Sünnet yapılmasında sakınca görülen bazı durumlar vardır. Bunlara kısaca göz atacak olursak, penisin tüm doğumsal anomalileri olan çocuklara, özellikle halk arasında peygamber sünneti olarak bilinen penis deliğinin biraz altta olması durumu olan hipospadiaslı çocuklara, yine penisin C harfi şeklinde olması durumunda sünnet yapılmaz. Çünkü bu hastalıkları düzeltici ameliyat yapılırken sünnet derisine gereksinim olabilir. Ayrıca zaten ameliyat sırasında sünnet işlemi de gerçekleşecektir. Penis veya sünnet derisinde enfeksiyon veya yoğun pişik olan çocuklara, prematüre bebeklere, kanama bozukluğu olan çocuklara, yine ciddi sistemik sağlık sorunu olan çocuklara sünnet hemen yapılmamalıdır. Çünkü istenmeyen bazı sonuçlar ortaya çıkabilir veya tekrar ikinci bir girişim yapmak gerekebilir. Bu çocuklara ancak koşullar sağlandığında sünnet yapılabilir. Sağlıklı ve güzel kalın.